إن كنتم مؤمنين. قل إن كانت لكم الدار الآخرة.
Hayrukum men teallemel Kur'ane ve allemehu. Yani ümmet içerisinde sizin en hayırlınız, en hayırlı olan kimseler men o kimsedir ki teallemel Kur'ane, Kur'an-ı Kerim'i öğrendi. Yani Kur'an-ı Kerim'i öğrenen kimseyi Peygamberimiz ümmet içerisinde en hayırlı kimse yapıyor. Ve allemehu, ve onu öğreteceksin. Öğrendiğin Kur'an'ı öğreteceksin. Peygamberimize göre ümmet içerisindeki en hayırlı meslek bu. Kur'an-ı Kerim'i öğrenmek ve öğretmek. Eşraf-ı ümmeti hamiletul Kur'an buyuruyor Peygamberimiz. Ümmetimin en şereflileri Kur'an-ı Kerim'i taşıyanlardır. İnşallah buradaki amacımız sadece hafızlık değil de bir buraya gelen talebeyi buradan ta çıkana kadar günlük hayatını yapması ve yapmaması gereken şeyleri öğretebilmek. Rabbim cümlemizi muzaffer eylesin bu konuda.
بينات قالوا ما هذا إلا.